O tam 31 geçiyor.
Welcome, <laughs> welcome. Bekle, welcome the coming.
İlk.
Welcome to coming. Nasılsınız arkadaşlar? Welcome to video. YouTube channel'da subscribe you, like in video, YouTube.
Ha, sıra.
<laughs>
Yatakta da boş olmuyor mu fazla da kötü. Banla bizi. Bak bak yüceltiyorum seni.
Düştüm.
Her çıkışın bir düşüşü olur.
Mükemmel.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani
Kırılmazlık bir bastığında kazmanın canı kendi canından bir kat daha fazla olmuş oluyor. Kırılmazlık 2 bastığında iki katından bir fazla oluyor.
Ben de sana diyorum ki 500 canı var ya. Kırılmazlık bir bastığında eğer kendi canından bir kat fazla olacaksa yine 500 oluyor.
Ne?
500'de biri çarptığında kaç oluyor?
Ankara Samsun'a yakın mı ya?
Asma sokarım bak telefon serbest.
Ne diyorsun oğlum? Yayındayız.
Benim kanala serbest. Buradan direkt merkeze çıkmış olmamız lazım. Aynen burası. Portaldan geçelim. Tam burası Biyuf'un oradan mı çıktı? Neyse tekrar gelelim. Boş şalkırlarımızı alacağız. Burada vardı. 4, 5. Gereksizleri atmamız lazım. Bayağı bir sandık vardı. Onları da alalım. 56 tane. Oraya koyarız yine. Uyuyalım. Aleykümselam Rasim, hoş geldin. Uyu lan. Lan uyu. Hı, uyudu. Şey alacaktık ya. Başlıktan görmüşsündür Rasim zaten. Büyük projelere giriyoruz. Hi Robin. Welcome. İngilizcem hiç yok. <laughs> Lan bitch. Bitch öyle yazılmıyor kardeşim. Aa, dur. Tekrar Nether'a geçmemiz lazım. Yine kasacak. Ha, bunları doldurmadan nereye gidiyoruz? Bütün kumları alacağız.
Şunu devam et. Kum, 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 kum. Tamam. Yine bir çöl şeyi yapacağız herhalde. Tek daha var. Ben bayağı bir kum topladıydım. Ben bunları nereye harcadım ya? Altta olması lazım. Bir dakika. Kumun yeri burasıydı. Harbi yok mu lan? Harbi yok. Harbi ya, onunla çok uğraşmış. Ne 2 saat oğlum, bayağı sürmüştü. Neyi vardı o zamanlar? Türk TV mi vardı? Öyle bir şey vardı. Orada yayın açıyor. Tamam. Şimdi Nether'a geçiyoruz. Her şeyimiz var. Nether'dan çöl biyomuna geçiyoruz. Ondan sonra işimize bakıyoruz. Evet, şimdik çöle geçeceğiz demiştik. Pro olma şansı çok yüksek. Vallahi hiçbir fikrim yok. Onu şeye sormak lazım. Yusuf'a. Dedim bizimkilerden birkaç kişi alalım mı diye de söyledim size. Efe'yi falan. Ve şu an düşünmüyorum dedi. Güvenmemiz lazım falan dedi. Ayarlarız ya, sıkıntı yok. Konuşurum bir daha. Çünkü gelenlerin video falan çekmesi gerekiyor. Evet. Bunlar değil. Gereksizleri atalım. Bunu da buraya at. Birazcık kum toplamamız lazım. Burası boşta. Gidelim bunları buraya.
Alo.
Hoş geldin kanka.
Oo, hoş buldum. Bak ne kadar dakiyim.
<laughs> Bakayım saat kaç.
<laughs>
Oo, tam 31 geçiyor.
30, 30 geçiyor.
<laughs> Ben de yayın mayın açtım.
Sen ne
Sen gelene kadar. Seni bekliyorum.
Ha, neyi bekliyorsun?
Seni bekliyorum. <laughs>
<laughs> Neyi bekliyorsun?
Ha.
<laughs> Ne yapıyorsun şu
Ne yapıyorum? Çöldeyim. Kum kazıyorum kanka işte. Belli bir tasarım çıkardım kafamda.
an?
Daha doğrusu dışını. Dışını tasarım. İçine hiç bakmadım da.
İşte 40-50 blok.
Ah ya şeyi bu. Deneme dünyanı açsana.
He?
Deneme dünyanı açsana şeyi tasarlayalım. Aklıma bir şey var.
Şeydeyim. <clears throat> Server'dayım server'da.
Tamam sen deneme.
Direkt tasarlamadan şey yapacağım. O etrafını çevireceğim.
Yok yok. Çalışmayan sorun yapacağız. Oğlum yaptıktan sonra mı bakacağız çalışıp çalışmadığına? Sen tasarım dünyanı aç.
Ben
Çalışma konusunda diyorum. Bu ilde karışmıyorum.
neyin çalışması? Farmın mı?
Aynen. Çünkü mobilde çalışan bir farm yok. Sorun orada.
Kanka onun farmı var mobilde çalışan. Farm, zaten bak sana diyorum ki çalışıp çalışmaması benim için önemli değil zaten.
Yok aga yok. Ben
Ben direkt build için yapıyorum orayı.
<laughs> yani nedir oğlum? Ben eskiden çocuk yatağı bırakmış gitmiş.
Yatağı he lan yanıma almamışım değil mi?
Kırmışsın gitmiş.
Çöldeyim şu an.
Buranın koordinatı sende var değil mi?
Ney?
Buranın koordinatı.
200-600 değil miydi?
Aynen tamam. Ya ben çok zekiyim biliyor musun?
<laughs>
Ne yapmış olabilirim?
Ne yaptın?
Kanat takılı değil.
<laughs> Bana laf ediyordun.
Ha ya olur öyle. Genelde hep takılı hiç çıkartmıyorum. Ha, bu burada desek. Ha, dümdüz gidince buluyormuşuz lan aslında.
He. Bayağıdır şey yapmıyoruz ya. Unutmuşuz yani. Zaten ben bir sefer mi ne gördüydüm de.
Eyvallah. Ha sen neyse de ben nasıl unuturum?
Yani kaç senedir oynuyorsun anasını satayım.
Eyvallah. Uğraşıyoruz. Sen hangi çöldesin?
Farmın olduğu çöldeyim.
Hı, tamam.
Orayı kazıyoruz diye bir daha buradan devam ediyorum işte.
Tamam. İyi. Bakayım.
Bize bayağı bir kum lazım.
Kumu ne yapacağız? Ha doğru kum lazım.
Etrafını çevireceğiz işte. Sınırları vereceğiz.
Evet sonradan idrak ettim. Aslında bende kum var galiba.
Bunun bugün zaten sadece etrafını çevirebiliriz kanka. İçini boşaltma şansımız yok. Bunları yerleştirmek en sıkıntılı bölümü.
Ya etrafını çeviririz ortada sorun yok tabii. Farm'a da bakalım. Aklıma bir çalışma mantığı var.
Tamam. Ya bir etrafını çevirelim.
Normal bak ben
Sınırını belirleyelim. Farmına bakarız zaten. Çünkü direkt boşaltma şansımız yok içinde zaten.
Yapmıştım.
Hı?
Farmın çalışma adam yapmış. Yani yapıyorum olmuyor. Haritayı paylaşmış.
Hı hı.
İndiriyorum. Bakıyorum adam komut bloğuyla spawn ettirmiş.
Ha, onu söylememiş değil mi?
Ne anladım bu işten ben şimdi?
Ya onu aslında paylaşmışlardır ya. Baktın mı hiç yakında şeyden, YouTube'dan? JC Plays paylaşmış.
Yok ben aslında kendi
He?
ben mantığı göstereceğim. Bizde şeyi ben bunları çok zamanda çok şey yapıyordum. Bakıyordum. Zamanda ben yapacaktım.
Bunlar Java gibi şey değil herhalde. Susuz alanda doğmuyor değil mi?
Suda doğuyor da suda akıntı varsa azıcık bile akıntı varsa doğmuyor. Yani su Java'da akıntı mantığıyla şey yapıyor. Şey düşün şimdi. Gel şurada aşağıda neredesin sen ya? Göremiyorum ben seni.
Kanka 370'e 5500 işte.
Gördüm. Şimdi gel bir ben birazcık kum taşı topladım hiç.
Kum taşı evde var. Çevireyim vereyim sana, lazım mı?
Yok yok yok. Çevirmeye gerek yok. 2-3 tane kum taşı alacağım sadece şurada.
Tamam.
Oh shit. Oğlum fener kursaydın ya. Adam kum taşlar
E kanka peki buraya ne build'leri düşünebiliriz mesela şöyle? Benim aklımda şey var.
çöle.
Western tarzı.
Aman bak.
Neredesin? Geliyorum.
Suya bunun gibi şeyler kuracağız. Akıntı olmayan. Tamam bak bir blok. Portal kuracağız tamam mı?
Hı hı.
Bu böyle kapalı olacak.
Hı hı.
Burada da su olacak.
Hı hı.
Portalın burada da su olacak. Burada doğduğu gibi mantıken buna değecek, içine girecek.
Portaldan Nether'a geçiş yaptıracağım.
Aynen. Bir de aynısı da bir daha yan arkasında olacak işte.
Anladım.
Bu portaldan da yan yana birkaç tane, 3 tane 4 tane kurarız. Bence yeter bize.
Olur olur.
Hepsi aynı yerde doğduğu için iki tane portal kursak yeter bence.
Olur, sıkıntı yok. Ya zaten
Yani bu mantıkla akıntı olmadığı için doğacak. Doğduğu gibi de portala değecek.
aynen. Şeyden de bakarım ben bu akşam. Wiki'den bakarım. Bedrock'ta hani bütün şeylerini anlatıyor. Şey dedim.
Ha, farmın sadece farmda bu arada şeyde doğuyor. Gardiyan tapınağının orada doğuyor sadece.
Bedrock'ta mı?
Java'da ve Bedrock fark etmiyor. Tapınakta doğuyorlar. Tapınağın çevresinde doğuyor.
Ya tamam o bloklardan bahsediyorum zaten ya işte şu kadar etrafında doğar gibisinden yazıyor ya. Ona bir bakarız. Ona göre farm belirleriz işte ya. Yazar zaten tapınağın 20 blok uzağında doğmaz gibisinden şeyler yazar büyük ihtimal. Hatta bakabiliriz de. Dur bakayım ben biraz yukarı çıkayım.
Evet, devam ediyoruz.
Aa, tamam.
Oo, hoş geldin.
Oo, sen hoş geldin. <laughs> Ben de sen geldin. <laughs>
Sen gelmedin lan sunucuya da.
Olsuncuda ne yapacağım?
Şey toplayacağız.
Ne?
Ne mi?
Duymadım. Bir daha söyle, duymadım. Bundan sonra
Geldim, geldim.
videoya welcome to video olarak gireceğim.
Şimdi geldim. He?
Hoş geldin. Bundan sonra videoya welcome to video diye gireceğim.
Welcome to video. Welcome to guide.
Bak, yok pardon, yanlış oldu. Welcome, <laughs> welcome, bekle, welcome to coming diye gireceğim bundan sonra.
Coming. O coming.
Welcome to coming. Nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Sonra diye subscribe to channel bilmiyorsundur. O anda YouTube'a abone olmalarını ve like atmalarını isterken. <laughs> Welcome to video. YouTube channel'da subscribe you like in video YouTube <laughs>
Ha, subscribe. Subscribe.
subscribe to channel. Subscribe to channel. Oh shit. Çocuk kayıt almış. Çocuk kayıt almış.
Kayıt değil lan. Şey, yayından gelen o ses.
Demedim.
Allah Allah.
Eyvallah.
Saçma sapan bir şekilde 720p açtığımda şey yapıyor. Kasıyor. Bak şu an verdiğim bitrate kaç biliyor musun? 480p ama 6500 rate veriyorum.
Hı.
Hatta biraz daha verebilirim de bizimkilere de. Biraz da onlar kullansın. 4 megabitini onlara bırakıyorum. <laughs>
Takır takır indiriyor çocuk.
Ben bunu gidip köyde açsaydım bir de yayını. 1 megabit hızla. Sunucu düzelmiş mi lan? Takır takır indiriyor vallahi.
He. Son şey lag yok da entity'lerde bir sorun var galiba.
Bak aynen aynen.
Sonra onları hallederiz.
Görüyor musun oku? Gidişe bak. Yayında hafif kasma var, onu sezdim.
10.30'da ben kaçacağım bu arada.
Ha, 10 olmadı mı lan? Oha. <laughs> Ben saati bayağı geç zannediyorum. 12'ye gelmiştir diye tahmin ediyordum.
İşte o şey 19 dakika var işte. Bu uçağa.
İyi. Tamam.
Oğlum şunu fark ettim. Çayın suyu kaynıyor da çay yok. Çay hazır kaynamışken ben bunu yapayım lan.
Ya.
Evet gençler, doğal bir biyuf gör.
<laughs>
Arada canlı yayında olduğumuzu unutuyoruz.
Oğlum çöle yağmur mu yağar lan? Yatağım da yok yanımda. Ha gerçi yukarıda vardı, dur alayım.
Garip değil mi? Bak arka planda ben çok çalışıyorum ama video yok.
Aynen. Harbiden öyle ya.
En çok ben çalışıyorum. En çok ben çalışıyorum burada.
Ah, yoruldum. Daha ucu girdi kanka. <laughs> Şu an sadece şey yapıyoruz.
Adam sıfır kişi izliyor ya lan. Oğlum böyle kazsan daha kolay olur.
Neyle?
Bu şekil kazsan daha kolay oluyor. Yani yukarıdan kazmaktansa böyle aşağıdan daha kolay oluyor.
Ha.
Daha... Bak gel bak gör beni.
Geliyorum bir dakika, şunları alayım.
Bak bak dur.
Silinmez. Bir dakika silinmesin.
Benim
Bunları alacağım, bekle.
tamam tamam sakin ol. Ben başka bir şey söyleyecektim.
Geldim.
Telefon bak bu şekil görüyor musun? Dörtlü bir şekilde şerit şeklinde götürüyorum. Daha hızlı oluyor. Ankara Samsun'a yakın mı ya?
5 saat.
O. Ha yakınmış. <laughs>
Yakın yakın.
Ha.
Asma.
Of.
Sokarım bak telefon, tablet, bilgisayar, tablet derler.
Ne diyorsun oğlum? Sakin ol, yayındayız. Sakin ol yayındasın.
Ha, benim bana serbest o. Benim kanala serbest. Oha.
Oo diyorsun.
Tabii canım.
Sadece kazı yapıyoruz ya kazı.
Halledecek. Kalsın ya.
Bak kazı kazma yöntemleri insanın hızını belirler. Yani maksimum verimde kazı yapmak istiyorsan bu yöntemde çok rahat kazarsın.
Tamam, internetimden kasıyormuş. Ben de diyorum bunu kasmaması lazım. Niye kasıyor?
Sen ne demek kasmak sen hayırdır yani. Falan diyormuş.
Şş, sen hayırdır yani he. <laughs> Bakayım. Hala bloklar yüzüyor ya.
Eyvallah.
Nick.
İzliyor mu yayını kimse? İnsan, varlık.
Mert. Ha, Mert gelmiş. Ne haber demiş.
Hoş geldin Mert.
Gitmiş. Ben o arada uğraştığım için şey.
Hı.
<laughs> Göremedim. Hala yok.
Yayında mı hala?
<clears throat> Hala hastayım.
Kolay gelsin <laughs> demiş.
Eyvallah eyvallah.
Hastayım, kolay gelsin. Hakikaten. Hasta insanlara bir kolay gelsin deme huyum başladı.
Geçmiş olsun diyeceğim.
Geçmiş olsun yok. Kolay gelsin var. Kolay gelsin. Geçen arkadaş ölüyorum demişti. Kolay gelsin demişti.
Sağ ol sağ ol demiş.
Şima. Yerde delik bırakmasa oğlum. Yerde delik bırakmışsın. Ha, vereyim mi? Spoiler vereyim mi?
Ver oğlum, bende sıkıntı yok. <laughs> Benim için hiç sıkıntı yok.
Evet tamam vermişim. Benim için sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Vermiyorum. Oğlum her şeyi aynı yere doldurmuşsun.
Fark etmiyor kanka. Zaten kullanacağım.
Daha taşları bir yere, kumları bir yere. Buraya kumları atıyorum.
Bunlar buraya.
Taşları al. Oğlum
Aldım taşları. Var mı başka taş?
çok
Bu da var.
taşları sondaki şaltere atıyorum.
Bunlar mı?
Karışıklığı sevmiyorum ben.
Kum taşı, kum taşı. Tam belli de olmuyor ki.
Ben görüyorum.
Ben göremiyorum. Az uzaktayım ekran.
Ve şunları da yere attım gitti. Bu arada bak sana ne vereceğim.
Ne vereceğim? Oo yatak, yatak. Yatağıma kavuştum. Nereden çap? <clears throat> Ölüyorum lan. Ah, tamam.
Kolay
Sigara da kolay savaşına gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Sigara da 25,5 olmuş. Zaten kalbim acıyor.
Ah, bu yayında bütün kötü örnekleri oluyoruz galiba ya.
Kanka boş ver. <laughs> Zaten televizyonlarda oluyorlar olacakları kadar. Yok o ona tecavüz ediyor. Yok o onun kızına bakıyor. Yok o 10 tane kadınına evleniyor.
Şu RTÜK, şu RTÜK yeni çıkanlardan Disney çok az kaliteli yapım çıkartır. Tamam mı?
Hı hı hı.
Bir tane çıktı. Bakıyorum RTÜK'e 10 bölümün 6 bölümünü yayınlamamış. İzin vermemiş.
<laughs> Niye acaba?
Oğlum içine bir şey de yok ki. Atarım sonra sana. Bir bakarsın.
Olur olur.
Yapım hoşuma gitti. Bakıyorum bölümleri yayınlamıyor. Altyazı da sevmiyorum biliyor musun? Ama yine altyazılı izledim o diğer bölümleri.
Ben de altyazı sevmiyorum ya. Oyun oynarken açıyorum böyle montaj, dizi, film fark etmek. İzliyorum.
Değil mi? Değil mi? Arkada <laughs> İngilizce konuşan olunca olmuyor, güzel olmuyor.
Aynen.
Ben şey istiyorum böyle, izlerken anlamak istiyorum. Bir yandan bir şey okumak istemiyorum mesela.
Aynen. Ha, boş olursam yatakta yatarken mesela direkt altyazı izliyorum da
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
yatakta da boş olmuyorum fazla da. <laughs>
Yani
Şey. <laughs> Ay, Kütük. Anla bizi.
ya televizyonda her video belirsiz şeye izin verip şu animasyonun 2-3 bölümüne izin vermemiş olması. Ki içinde bir şey yok. Hadi bir tanesinde var. Onun dışında yok.
Şeyde de öyle mesela. Konuşanlar var ya kanka. Ben de pek sevmem izlemeyi de. Saçma geliyor bana. O kadar televizyonda şey yapıyorlar. Gereksiz, boş, geleneklere aykırı diziler, filmler yayınlıyorlar anasını. Adam gitmiş Eksen'de konuşanlara ceza yazmaya mı ne kalkmış?
Hayır.
Adam sonuçta kendi parasıyla giriyor kardeşim. 16-18 yaşından küçükler de giremiyor zaten.
Aynen. Ya ben şimdi şeyi bekliyorum.
Giriyorsa ailesinin sorunu.
Aynen. Çocuğun sorunu. Bir kişi için 10 kişinin şeyini alamaz.
Yani
Bir tane daha şey atsana şalkır. Taşlar için. Taşları hatta ayrı koyalım. Yere koyalım şey.
bekle. Atıyorum. Ender sandığı var değil mi orada?
Var var. Buraya yanına koy. Taşları yanına koy.
Bekle.
Taş sandıkları bunlar.
Tamam. Oo bayağı dolmuş lan.
Bayağı dediğin hiçbir şey yetmeyecek bu arada.
Biliyorum kanka. <laughs> Onda biri değildir.
Çok güzel oldu ama bak bak. Gördün mü benim taktikler ne kadar tertemiz oldu. Şuraya gel bak.
Yes. Sen prosun ya. Nereye bakayım?
Hayır ben bir
Bak bak yüceltiyorum seni. <laughs>
düştüm. Şuradan baksana şuraya. Uf, mükemmel.
Her çıkışın bir düşüşü olur. Nereye bakayım lan?
Her şimdi inişli değil miydi o? Baksana şuraya şöyle oradan.
He, vay. Buraya ne gider?
Bir de şuraya bak. Hiçbir şey. <laughs>
Buraya buz okeyi farmı gider.
Burası kamuoyuna açık değil.
Gece bu saatte çay iç ondan sonra uykumu düzenleyeceğim de.
Düzenler ya.
Halledecek de.
Ben gecenin birinde bile çay içtim.
Ya kanka ben 5'inde de içiyorum. <laughs> Sıkıntı yok onda da.
Oha 5'i sabah oluyor oğlum. Sabah oluyor.
İşte dün ben zaten 7'de yoktan ne 7'si? Sınava girdim öyle yattım. Sınav kaçtaydı? 9'daydı. 10 gibi falan yattım ben de. 3 gibi kalktım bir daha sınava girdim.
Çocuk sınava girip
Online sınavlar.
iyi. Ha, tamam.
Vallahi müzikleri telifsiz diye açtım. İnşallah telif yemeyiz ha.
İnşallah.
Zaten 3-4 tane Extreme Craft videosu telifli.
Yesen çoktan yakmıyor. <laughs> Değil mi?
Telifsiz de indirdim o kadar müziği.
Ben teliften uzak duruyorum. YouTube hemen uyarıyor beni ya. Bak diyor. Bir of diyor. Bir daha yaparsan diyor kanalını alırım diyor. Saat 10.30 olmuş.
Ben kaçar. <coughs> Aha ölüyorum lan. Oğlum direkt mi çıktın?
Dur önce arkadaş.
<laughs> Adam direkt çıkıyor lan.
Bir dakika geç kalmışım kardeşim. Dur arkadaşı bir yazayım önce.
Yaz bakalım.
Bitirmek zorundayım.
Oğlum bu müzikler telifli gibi geliyor bana. Dur. Harbiden de öyleymiş ha.
Ha büyük bir ironi.
Hı?
Of. Aa, arkadaş PSS attı da çok büyük bir ironi ya. Kırılmazlık bir bastığımızda kazmanın canının bir kat artmıyor mu?
Ona bakmak lazım işte. Bir oğlum bir ile çarparsan bir kadar artmaz ki zaten işte. Aynı hesabı ya.
Kırılmazlık bir işte şöyle bak. Kırılmazlık bir bastığında kazmanın canı kendi canından bir kat daha fazla olmuş oluyor. Kırılmazlık iki bastığında iki katından bir fazla oluyor.
Lan ben de sana diyorum ki 2 ilk mesela diyelim 500 canı var ya. Kırılmazlık bir bastığında eğer kendi canından bir kat fazla olacaksa yine 500 olur.
Ne?
500'de biri çarptım mı kaç oluyor? 500 oluyor.
Hayır öyle değil. Kırılmazlık birin amacı o. Şey ya bak mesela atıyorum kullandığın şeyin canı 100 mü?
Hı hı.
Kırılmazlık bir bastığında onun canını 200 yapıyor.
Tamam o zaman 200 kat olmuş. 2 kat olmuş olur.
İşte kırılmazlık büyüleri 1, 2, 3 şeklinde ya. O zaman 3 bastığında asıl canı kaç olmuş oluyor?
4 katı.
Aynen.
Büyük matematik öğrenmece.
Kırılmazlık 3 bastığında o kazmadan 3 tane varmış gibi geliyor ama o kazmadan 4 tane var oluyor aslında.
Aynen aynen. <coughs> Çöle şimşek düşüyor lan. Yıldırım düşüyor. Uyu artık.
Extreme Craft'ın grafik. Sen canlı yayını ne zaman kapatacaksın?
OBS'ten.
<laughs> Anlıyorum.
Yani. Onu sormadım mı?
Fatih, ne zaman kapatacaksın diyorum.
<laughs> Efendim. He, ne zaman?
Neyle kapatacağını ben ne yapayım?
Birazdan kapatırım.
<laughs> Tamam.
Üstümdekileri boşaltayım da hatta ben de kapatayım.
Garip. Disney'in ilk şey yapımı, garip yapımı. Hoş ama etik değil sanırım. Şey, Disney'in bu yapımı çok hoşuma gitti. O yüzden hiç umursamıyorum diğer şeyleri. Sadece hoşuma gitti. Baya.
Atarsın bir bakarım ya hangisini yayını.
Yok ya, çizimsel ve konusal açıdan çok hoşuma gitti. Disney'in yapımları genelde şey oluyor çoğunlukla. Hani güzel yapımları olsa da arada genelde çok fazla 0-10 yaş arası yapıyorlar.
Hmm. Çünkü kanka en fazla izleyenler onlar.
Hı hı. Ama 10-17 yaş arası sanırım bu yapım. Ya da 18 bilmiyorum.
Yani bir de şey kanka. Eskiden fazla şey yapmıyorlardı hani böyle fazla takmıyorlardı.
Ne?
Ben 10'in eski şeyinde mesela. Eski şeyinde bazı şey vardı.
<laughs> Ölüyor.
Sıkıntılı sahneler vardı. Ona fazla takmıyorlardı ama şimdi baksana şeklini meklini bile değiştiriyorlar. Mesela şey vardı. Sigaraya sansür var. Viskiye falan yoktu mesela. <laughs> Viskiye adam içiyor.
<laughs> Değil mi?
Görünüyor içki, viski, bira her ne boksa artık. Sigara görünmüyor.
Ya onlara sansür
<laughs>
saçma şey herhalde ya. Biz mal mıyız? Biz yayıncıyı mal yerine koymaya çalışıyor galiba.
Ya kanka Japonlar da öyle yapıyor da bazı videolarda.